Hatalarınızdan dolayı bir an önce tevbe edip bağışlanma dilemeyi unutmayın. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Sonra gerçekten Rabbin cehalet sonucu kötülük işleyen, sonra bunun ardından tevbe eden ve ıslah olanlarla beraberdir. Şüphesiz Rabbin bundan sonra bağışlayandır, esirgeyendir. Nahl suresi yüz on dokuz. Samimiyetin Allah'ın katındaki önemini anlayan kişi nasıl bir hata yapmış olursa olsun Allah'a yönelip bağışlanma dileme ve tevbe etme imkanı olduğunu bilir. Bu Allah'ın sonsuz merhametinin bir yansımasıdır. Allah sonsuz bağışlayıcılığını ayetinde şöyle haber vermiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Kim kötülük işler veya nefsine zulmedip sonra Allah'tan bağışlanma dilerse Allah'ı bağışlayıcı ve merhamet edici olarak bulur. Nisa suresi yüz on. Allah kullarına her türlü hata için geri dönüş imkanı tanımıştır. Allah katında geçerli olan yapılan hatanın küçük ya da büyük olması değil, kişinin samimiyetidir. Bu kuşkusuz müminler için çok büyük bir rahmettir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Ve çirkin bir hayasızlık işledikleri ya da nefislerine zulmettikleri zaman Allah'ı hatırlayıp hemen günahlarından dolayı bağışlanma isteyenlerdir. Allah'tan başka günahları bağışlayan kimdir? Bir de onlar yaptıkları kötü şeylerde bile bile ısrar etmeyenlerdir. Ali İmran suresi yüz otuz beş. Şu bilinmelidir ki yapılan hata her ne olursa olsun insanların zihinlerinde büyüttükleri en büyük suç bile olsa arkasından gelen samimi bir pişmanlıkla bağışlanma dileyerek Allah'a içten yöneliş kişiyi bu yükten kurtaracaktır. Bir insan şu dakikaya kadar dinsiz olarak yaşamış olabilir. Tüm ömrünü Allah'ın razı olmayacağı bir şekilde geçirmiş de olabilir. Ama bir anda samimi ve kesin olarak aldığı bir kararla tevbe etmesi karşılığında Allah'ın bağışlamasını ve tevbesini kabul etmesini umabilir. Unutmayın, Allah'a karşı işlenen suçlardan samimi bir tevbeyle kurtulmak bir anlık karara bağlıdır ve tek kurtuluş yoludur. Fakat önemli olan Allah'a verilen sözün tutulması ve Allah'ın tavsiye ettiği samimiyeti yakalayabilmektir. Allah tevbe ile ilgili olarak bir ayette şöyle buyurmaktadır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Allah'ın kabulünü üzerine aldığı tevbe ancak cehalet nedeniyle kötülük yapanların sonra hemen tevbe edenlerinkidir. İşte Allah böylelerinin tevbelerini kabul eder. Allah bilendir, hüküm ve hikmet sahibi olandır. Tevbe ne kötülükleri yapıp edip de onlardan birine ölüm çatınca ben şimdi gerçekten tevbe ettim diyenler ne de kafir olarak ölenler için değil, böyleleri için acı bir azap hazırlamışızdır. Nisa suresi on yedi on sekiz.
Siz de yaptığınız hata ne olursa olsun hemen tevbe etmeyi ve Allah'tan af dilemeyi sakın unutmayın. Her an ölümün bize gelebileceğini ve bunun için belki de bir daha fırsatınızın olmayacağını düşünerek hemen şimdi tevbe edin. Kuşkusuz bu Allah'a gerçekten iman edenler dışındakilere ağır gelir. Ama şunu da unutmayın ki o insanlar cehenneme boyun bükmüş kişiler olarak yüzü koyun sürüklenerek gireceklerdir. Ayetlerde haber verildiği üzere artık onlar orada Rabbimizden yoksundurlar. Allah onlarla konuşmaz ve onları arındırmaz da. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Ancak tevbe eden, iman eden ve salih amellerde bulunup davranan başka. İşte onların günahlarını Allah iyiliklere çevirir. Allah çok bağışlayandır, çok esirgeyendir. Kim tevbe eder ve salih amellerde bulunursa gerçekten o tevbesi kabul edilmiş olarak Allah'a döner. Furkan Suresi yetmiş yetmiş bir.